İbn-i Mace rahimehullah Enes radıyallahu anh'tan naklediyor. Hazreti Enes diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem heladan çıktığında, defi hacetten çık yaptıktan sonra çıkınca şöyle derdi: Elhamdülillahillezî ezhebe annil ezâ ve afani. Benden eziyeti gideren ve bana afiyet veren Allah'a hamdolsun. Veya hamd, benden eziyeti gideren ve bana afiyet veren Allah Teala'ya mahsustur. Evet, tuvaletten çıkarken de bir dua okunuyor. Daha evvel de söylemiştim ben bu. Hayatın her anı bizim için dua. Evden çıkıyoruz, dua, arabaya biniyoruz, dua, eve giriyoruz, dua, mescide giriyoruz, dua, tuvaletten çıkıyoruz, dua, abdest alıyoruz, dua. Hayatımızın her anı dua. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum. Eğer duanız olmasaydı Rabbim size ne diye değer versindi ki? Bu insanın böyle mekanik bir şekilde bir iş yaptım ardından şunu yapacağım, bir iş yapınca arkasından bunu yapacağım diye ezberleyip yaptığı bir şey değil. Bu mekanikleşmeye hayatımızda yer vermemeliyiz. Bu bir hepimiz için bir handikaptır. Sık yaptığımız şeyleri, sık tekrarladığımız şeyleri bir süre sonra mekanik hale getiririz. Aklımız, niyetimiz, kalbimiz hazır bulunmadan dilimiz onu söyleyiverir veya azalarımız yapıverir. Bu kontrolsüzlüğümüzü gösterir. Sık sık niyetimizi, kalbimizi kontrol edip öyle mi oldu yoksa yaptığımız işin şuurunda mıyız? Onu niyetle mi yapıyoruz? Buna dikkat etmek lazım. Öyle olduğu zaman bu bizim için bir kulluk deklarasyonu oluyor. Hayatın her anında Allah Teala ile münasebetimiz, ona karşı kulluğumuzu hatırlayışımız ve deklare edişimiz bahis konusu oluyor. Bizi kıymetli yapan da budur. Bir insan kul olduğunu fark eder, kul olduğunu idrak eder ve bunun gereğini yaparsa kıymet kazanıyor, insaniyetini kazanıyor, olması gereken mevkiye ve konuma yükseliyor. Yoksa tuğyan ettiğinde, azdığında, saptığında, özgürlük, bağımsızlık talep ettiğinde bütün bunlar karşısında, evamir ilahiye ve nevahi ilahiye karşısında bağımsızlık, özgürlük, ben daha iyisini bilirim tavrı. İşte bu iblise mahsus bir şeytaniyet. İblis böyle saptı biliyorsunuz. Ben daha iyisini bilirim. Aslında şöyle olmalıydı.
Modern insana arız olan en büyük tehlike, en büyük handikap. Ben bilirim diyor. Ben daha iyisini bilirim. Bunlar eskilerin masallarıydı, esatirül evvelin. Onlar az gelişmiş insanlardı, az gelişmiş nesillerdi. Böyle yapıyorlardı ama ben artık bugün bunu yapmak zorunda değilim. E o Allah Teala karşısındaki tuğyanın insanın haddini aşmasının ifadesi. Biz hayatımızın her karesinde, her anında duayı dilimize pelesenk ederek kulluğumuzu hatırlıyoruz ve deklare ediyoruz. Burada da onun enteresan bir örneği söz konusu. Tuvaletten çıkıyoruz. Cenab-ı Hak bizden bir sıkıntıyı giderdi, bir eziyeti giderdi. Pislikten, pis şeylerden ona sığındık, ona hamd ettik. Bize afiyet verdiği için ona hamdü sena ettik. Böylece kulluğumuzu hatırladık. Onun Rab olduğunu bir kere daha deklare ettik. Bu işten de sevap aldık. Bu da bizim için bir ibadete dönüştü. Yani.